Değerli hemşehrilerim, hayırlı akşamlar, afiyet olsun. Cenab-ı Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin, yaptığınız ibadetleri kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Değerli hemşehrilerim, şimdi Mustafa Başkan'ı dinleyince, dün Koçlar'daydık aynısı. Bir gün önce Hasanoğlan'daydık aynı, Elmadağ'daydık aynı. Adaylarımızın hepsi atılan iftiralardan şikayetçi, dedikodulardan şikayetçi. Bunlar doğru dürüst siyaset yapmasını bilmiyorlar. Madem seçim zamanı, sen yaptıklarını anlatacaksın, öbürü projelerini anlatacak. Bu millet de kararını verecek. Karalamaya kim inanır? Öyle mi? Maalesef bunu neden yaptıklarını söyleyeyim. 2019 yılında hatırlıyor musunuz? Ne iftiralar attılar, ne iftiralar. Niye attılar bir düşünün. Eski rant düzeni devam etsin. Belediyeden birileri zengin olmaya devam etsin. Bunlar da birer koli ihtiyacı olanlara versin. Bunlar da bununla yetinsin, sesini çıkartmasın. Biz seçimi alalım, düzen devam etsin diye. Peki değişti de ne oldu Ankara'da? Ankara'da her şey çok daha güzel oldu. Artık insan onurunu inciten belediyecilik yok. İhaleler canlı yayınlanıyor. Hesap veriliyor. Tek başına kararlar alınmıyor. Halkın gerçek ihtiyacı neyse paralar oralara harcanıyor. Şu anda görünen o ki 5 yıl hizmetten sonra belli ki rekor oyla seçileceğiz. Demek ki millet memnun. Peki değiştirmeseydi ne olacaktı? Eski düzen devam edecekti. Onun için değiştirmekten korkmayın. Biz Mustafa Başkanımla el ele vereceğiz inşallah. El ele vereceğiz. Ben geçen geldiğimde söylediğimi tekrar ediyorum. İki defa meclisten konuşma yaptım. Bakın dedim, Ankara halkı beni seçti, ilçelerde sizi seçti. Bize düşen Ankaralı bir belediye başkanı bekliyordu yıllardır. Beni seçti, el ele verelim. Hepimiz ilçeleri ayağa kaldıralım. Bunu iki defa belediye meclisinde söyledim. Bana proje getirin. Ben büyükşehir olarak üstleneyim. Temelini beraber atalım. Açılışını beraber yapalım. Hatta vereyim siz işletin dememe rağmen. Yukarıdan emir geldi. Yasak dediler. Büyükşehir'den bir şey istemeyeceksin. Onunla görüşmeyeceksin. Kendi ilçemden örnek vereyim. Kesimhane yapılacak. Ankara Büyükşehir olarak ihalesini hazırladık. Aşağı yukarı 5 milyona bitecek. Yukarıdan Beypazarı Belediye Başkanı'na bir fırça. Ondan niye istiyorsun? Hiçbir şey istemeyeceksin. Yapacaksan kendini yap. Yani şunu demek istiyorlar.
Ankara'yı seçtiğinizde ne oldu dedirtecekler. Onun için istemiyorlar. Ben de istiyorum ki her yerde bir eserim olsun. Sonucu itibarıyla Beypazarı Belediye Başkanı'nın parası da yok. Gitti belediye meclisten karar aldı. Kredi çekerek benim 5 milyonu yapacağımı 7,5 milyonu yaptı. Bir diğer belediye başkanı rahmetli oldu. Ben zamanında onun avukatlığını yapmıştım oğlunun. Gelmedi gitmedi. Cenazesine gittiğimizde bir muhtarla karşılaştım. Dedim niye gelmediniz hiç? Ben dedi gittim rahmetli belediye başkanına. Mansur abi ben çok yıllardır tanırım. Gel şu Ayaş için bir şeyleri isteyelim. Eksiklerimizi giderelim deyince rahmetlinin verdiği cevap şu olmuş. Ya benim oğlumun da avukatlığını yaptı. İyi tanıyorum ama bizim onunla görüşmemiz yasak denmiş. Şimdi zihniyet bu. Ben de belki söyledim söylemedim değerli hemşehrilerim. Ankara'ya bir şeyler almak için Sayın Cumhurbaşkanı'ndan randevu alıp gidiyorum. Oy verip vermemek önemli değil ki. Şu anda resmi Cumhurbaşkanımız o. Bakanlara gidiyorum. Onlardan da bir şey istiyorum. Ama Ankara halkı için istiyorum. Bir yerim eksilmiyor ki. Siz de gelseydiniz benim yanıma. Bir yeriniz mi eksilecekti? Şerefli Koçtaş'ın bir şeyler isteyecektiniz. Yani nasıl olsa kendinize bir şey istemeyeceğinize göre istediğiniz her şey Koçlar için olacaktı. Ama mantık şu, bakın ben kimlerin dedirttiğini biliyorum onu. Ankaralı belediye başkanı seçtiğinizde ne oldu dedirtmek istiyorum. Ama buna rağmen Allah'a çok şükür kırsal kalkınma destekleri dahil, başkent kart dahil Ankara halkıyla öyle bir iletişim kurduk ki Ankara halkı şu anda son derece memnun. Onun için başkanım sen aldırma, boş ver onları, işine bak, projelere bak, İnşallah el ele vereceğiz, Koçları ayağa kaldıracağız. Geçen geldiğimde de söylemiştim. Şurada Tuz Gölü var. Dünyaca tanınan. Ben oraya kültür turları göndereceğim. Onlar gelecek, Koçlar'ın içinde de gezecek. Biz Beypazarı'na turizmi böyle yeşerttik. Birçok ilçemizde turizme yönelik turist çekecek tarihi eser var. Ama onların da belediye başkanı Mansur Yavaş'ı yok. Mustafa Koçak'ı yok. İnşallah buranın Mansur Yavaş'ı da Mustafa Koçak olacak. Değerli hemşehrilerim, mübarek gün çok fazla da uzatmak istemiyorum. Geçen geldiğimde söyledim mi bilmiyorum. Benim ikinci ve son dönemim. Hiç olmazsa görüyorsunuz televizyonlarda artık Ankara anketi falan konuşulmuyor. Ankara'da kim kazanacak konuşulmuyor. Ankara'da iş 15-20 gün önce bitti Allah'ın izniyle. Rekor oyla seçiliyoruz.
O zaman Koçhisar'ı, geleceğinizi, çocuklarınızın çocuklarının geleceğini düşünüyorsanız izin verin Mustafa Koçak Başkanımla bir 5 yıl el ele size doya doya hizmet ederim. İzin verin. Görünen o ki, evet, görünen o ki bütün baskılara rağmen şu platform bile zor kuruldu bugün, haberin olsun. Baskılara rağmen bu kadar insan çekinmeden eğer bu iftara geliyorsa zaten Koçhisar'da da iş bitmiş başkanım. Hayırlı olsun diyeceğim ama gene de sen çalış, oran ne kadar çok olursa, belediye meclis üyesi ne kadar çok olursa o kadar bizim için iyi olacak. Değerli hemşehrilerim, Bala'da, Kalecik'te, Hasanoğlan'da bir şey söyledim. Hiç yanlış anlaşılacak bir şey yok. Diyorum ki tereddüdünüz varsa bana oy vermeyin ama Mustafa'ya verin. Belediye meclisine ihtiyacım var. Benim için gerçekten burada alacağımız oy çok önemli. Evren'den 3000 oya 2 tane belediye meclis üyesi geliyor değerli hemşehrilerim. Çankaya'dan 65 bin oya, yani 10 tane 20 tane Evren kadar oya bir tane geliyor. Dolayısıyla bizim bu ilçeleri mutlaka almamız lazım. Hem benim için, hem bizim için, hem kendiniz için Mustafa mutlaka ve mutlaka bana oy vermeyi düşünen herkesi Mustafa Başkan'a da oy vermeye davet ediyorum. Ve dediğim gibi inşallah bakın anketlere, televizyonlara izleyin. Dünkü söylenen birisi Mansur Yavaş rakibini ikiye katladı dedi televizyonlarda, izlemişsinizdir. Gerçekten o kadar fark olacak çünkü aramızda çok çeşitli nedenlerle fark var. Ben 2009, 2014, 2019 ve 2024 tamamında mal beyanımı açıkladım. O günden bugüne kadar ne olmuş herkes görsün dedim. Kamu yöneticilerinin hepsi mal beyanı açıklaması lazım. Eğer burada işsiz varsa, gelir dağılımında adaletsizlik varsa bunun tek sebebi yolsuzluklar ve israftır. Mansur Yavaş Belediyeciliği diye bir belediyecilik artık bütün Türkiye'de örnek oldu. Benim projelerimi aynısını biz de yapacağız diye anlatıyorlar. Ama örnek olmak istediğim şey şu. Ankara'da okuyan 400 bin kadar öğrenci var. Bunların 200-300 bini dışarıdan gelme. Yarın okulunu bitirip gittiklerinde oradaki belediye başkanına sorsunlar.
Ankara'daki belediye başkanı bütün ihaleleri canlı yayınlıyordu. Siz niye yayınlamıyorsunuz diye baskı yapsınlar. Ankara'daki belediye başkanı bütün harcamalarını web sayfasında kuruşuna kadar yayınlıyordu. Siz niye yayınlamıyorsunuz diye sorsunlar ve artık ülkemizde bu fakirliğin tek sebebi, bu pahalılığın tek sebebi yolsuzluklar ve israftır ve inşallah Mansur Yavaş Belediyeciliği bütün Türkiye'ye yayılacak ve inşallah yolsuzluk ve israfın ortadan kalkması için güzel bir örnek olacak. Mal beyanımızı açıkladık. Rakibin hala açıklayamıyor. Bir dakika. Hala açıklayamıyor. Hiç mi evinizde bir gram altın yok? Hiç mi 5 kuruş evinizde para yok? Bankada hesabınız mı yok? Niye saklıyorsunuz? Niye açıklamıyorsunuz? Diyor ki ben belediye başkanı olduktan sonra fakirleştim. Eğer sen fakirliğin buysa vay milletin haline. Öyle mi? Ve asıl onu bir kenara bıraktım. Onun da hesabını mutlaka öbür dünyada verecek. Haram var mı yok mu? Çok şükür. Haram mal ne benim ne çocuklarımın boğazından geçmedi. Çocuklarımı kimse belediyenin yakınında görmedi. Hiçbir yakınımızı işe almadık. Ama peki şöyle bir şey soracağım. Her gittiğim yerde yüzlerce bana özgeçmiş veriliyor. Şu işsiz gençlerin elini bir kaldırsın. Bakın. Bakın şu işsizlere. Peki değerli kardeşlerim, bu kadar servet varken çocuğunuzu sınavsız, torpille işe sokmak nedir? İki benzinlikte onlara verseydiniz olmaz mıydı? İki gariban işe girseydi. Gerçekten işe ihtiyacı olan iki kişi işe girseydi daha iyi değil miydi? Hiç mi yakınlarınızda fakir yoktu? İlla ki kendi çocuklarınızı bu şekilde torpille, sınavsız, kimi KPSS ücretini bulamazken siz sınavsız bir şekilde çocuklarınızı işe soktunuz. Soruyorum buradan, kendisine soruyorum. Çocuklarınızın KPSS sınavını kaç puan aldıklarını bir açıklayın. Öyle mi? Ben bunu çok daha önemli görüyorum. Çünkü hiçbir ihtiyacınız olmadığı halde siz bu kadar servet varken, bu kadar zenginlik varken eğer çocuklarınızı devlet dairesine sokuyorsanız bana göre bu kul hakkıdır arkadaşlar. Bu kul hakkıdır. Öyle mi? Ve kalkıyor ondan sonra aynen Mustafa Başkanım attıkları iftiralar gibi bizlere de başlıyorlar iftira atmaya. Ben diyorum ki rakibime, sayın rakibim, kız kardeşiniz vekalet vermiş malları intikal ettirmeye, onu da ki onun mallarını da kendi üstünüze geçirmişsiniz. Bunu dünyadaki mal ne derler, mal gözlük mü derler, ne derler?
Açgözlülük derler, evet. Yani değerli hemşehrilerim, teraziye koyacaksınız. Teraziye koyacaksınız. Hizmet adı altında bugün açtığı kulenin maliyeti 1 milyar lira. Yapılanın kötüsü olmaz ama 1 milyar. 2 gün önce asansörde insanlar kaldı. Her tarafı dökülüyor. Niye? Ankara manzarası seyredeceklermiş. Çok acil ya. Ben de diyorum ki o kuleyi koyduğun yerden Şentepe'deki bir evin balkonu daha güzel Ankara manzaralı. 1 milyar yatırmaya değer miydi oraya? İşte bunlar biz eser yaptık diye birisi kule yapar, öbürü Ankara girişlerine kapı yapar. Onun da maliyeti 350 milyon lira. Kime ne faydası var onun? Estetik yönü de yok. 350 milyon lirayı Şerefli Koçhisar'a harcasaydın olmaz mıydı? Bala'ya, Haymana'ya, Evren'e harcasan olmaz mıydı? Ondan sonra diyorlar ki biz eser yapıyoruz. Bakın bizi ilgilendiren, etrafımızda bir tane mağdur insan varsa biz onunla ilgileniriz. Yapacağımız kavşak dahi olsa o kavşak bekler ama bu ekonomik sıkıntı içerisinde mağdur yaşayan insanların öncelikle mağduriyetini giderir. O kavşağı yapacaksak 2 yıl sonra yaparız. En son rakam vereceğim size. Emeklilere 7,5, 7500 sonra 10.000 lira verdiler. Türkiye'de daha hiçbir AK Partili belediye başkanı bunu yapmadı. Baktık, sosyal durumlarına baktık, hemen mesaj attım. İlerlemiş yaşına göre bu insanlar hiçbir yerde çalışamaz. Kimseden ödünç para isteyemezler. 10 bin lirayla kira mı verecek? Üstüne başına bir şey mi alacak? Eve yiyecek mi alacak? Doğalgaz mı alacak? Şöyle yapabilirdim. Bunlar gibi. Önce ben bir iki tane beton direk dikeyim, bir şey dikeyim. Millet görsün de diyebilirdim. Ben öyle yapmadım. Durumu fark eder fark edemez mesaj attım. Şu anda 35 bin tane emekli. 6-7 aydır 12 bin 13 binden başladı, 35 bini buldu. Kışın üşütmedim. Aç bırakmadım. Mağdur etmedim onları. Gerçek belediyecilik budur. Ben de öyle söylüyorum. Yasa asmış emeklilere 5 bin lira vereceğim diye. Onu sen lütfen Cumhurbaşkanı'na ilet. Hükümetin vermediğini sen mi vereceksin? Kaldı ki sen belediye başkanısın. Bu mağduriyet 6-7 aydır var. Niye vermedin bir tane şimdiye kadar? Bir emekliye bir kuruş niye vermedin? Aynısı iştir, kişinin lafa bakılmaz. Onların önceliği beton, benim önceliğim insan. Olay bu kadar basit.
Ve aynı belediyeciliği bundan sonra aynı anlayışla Ankara'nın en az 15 belediyesini kazanacağız. 15'ine de bunu yayacağız. Bunlardan en önemlilerden birisi de Koçhisar ve inşallah kültür turları göndereceğim. Bu Tuz Gölü'ne gelenler buralarda gezecek. Zaten yaptım ben bunu. Bu sene yaptım. Şimdi kültür turları adı altında gene yapacağız. Ve Mustafa Başkanımın gerçekleştirmek istedikleri projeleri el ele tutuşmak suretiyle inşallah istihdamı da artıracağız. Tüm projelerine destek olacağız ve son 5 yıl Allah'ın izniyle Koçhisar zirveye çıkacak inşallah. Evet, değerli hemşehrilerim, sizinle beraber olmak çok güzeldi. Başka yerlerde yapamadım. Biraz erken gelince böyle aranızdan da dolaştım. Çok fotoğraf isteği de var ama bana anlayış gösterin. Söz bayramdan sonra. Bayramdan sonra niye diyorum? Ayın birinde demiyorum çünkü ağzımız kilitli olacak. Bayramdan sonra Koçhisar'ın yerel yemekleri neyse onları sizlerle birlikte yemek, paylaşmak ve Mustafa Başkanımın zaferini kutlamak için inşallah geldiğinde daha çok vakit ayırıp sizlerle beraber olacağım. O zaman doya doya da fotoğraf çektiririz. Ben Mustafa Başkanı ve kendimi size emanet ediyorum. Sizleri de Allah'a emanet ediyorum. 31'inde ilk bakacağım yerlerden birisi de Koçhisar olacak inşallah ve kazanacağınızdan hiçbir şüphem yok. Allah'a emanet olun.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.